Hayırdır abi, sen altın mı çekiyorsun?
Balık olmadığı için çıkmadık. Palamut'a çıkıyoruz biz.
Evet.
Lüfer palamut o da bu sene olmadı pek burada.
12. aydayız şu anda.
Hiçbir şey yok şu anda. Bu sene bitti balıkçılık.
Siz genelde palamuda çıkıyorsunuz.
Palamut'a çıkıyoruz.
Saatsiz mi? Burada şu anda kaç tane tekne var çıkmayan?
Aşağı çoğu çıkma, hepsi çıkmadı.
Bu sene balıkçılık bitti diyebilirsiniz.
Yok, aynen bitti. Tekneyi daha bu sene yaptırdık. Daha ağ bile koymadık üzerine.
Nasip seneye.
Öyle nasip olursa işte. Seneye bekliyoruz artık.